Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün yapboz yapıyorum. Buraya bir dondurma arabası. Ve bana bir sürü araçlar geldi. Polis arabası. Bir tane puzzle parçası getirmiş. Bakalım onun yeri neresi? Burası mı? Değil. Aha, işte burası. Teşekkürler polis arabası. Bakın burada da bir kamyon var. Kamyon ne getirmiş olabilir? Tabii kendi resmini. Kamyon. Onu da buraya mı koyalım? Hayır. Burası bu puzzle parçası için çok geniş. İşte burası. Bakalım başka kim var? İşte bir otobüs. Otobüsler karayolunda yolcu taşır. Ama bana bugün için bir tane parça getirmiş. Benimle oynamayı çok seviyor galiba. Bunu nereye koyalım? Burası bunun için geniş. Burası, burası çok küçük. Mini minnacık. Buraya sığmaz. Çok dar yani. Buraya da olmaz. İşte onun yeri burası. Peki bu en küçük alana kim gelecek? Tabii ki en küçük araç. Yani motosiklet. Bunun yerini bulmak çok kolaymış. Hey, Şimşek McQueen. Şimşek McQueen bir yarış arabası. O da yarış arabası parçası getirmiş. Onu da en sivri hangisi? Burası sivri değil. Burası uzun bir alan. Onu da buraya koyalım. Tamam. Bu bir ambulans. Ambulanslar hasta taşırlar. Ama o da bugün için bana bir parça getirdi sanırım. Bakalım ne getirmiş, üstünde var mı? Yok. İçini açalım.
Oo, hasta sedyesine bir parça yatırmış. Bakalım neymiş? <laughs> O da kendi resmini getirmiş. Tekrar içeri koyalım. Kapısını kapatalım. Onun yeri burası olamaz. Çünkü burası çok geniş. Burası, burası onun için biraz küçük. Sanırım onun yeri burası. Peki başka? Başka araç kalmadı. Bir minivan geliyor. Acaba çanta mı getiriyor? Hayır. Bakın arkasında bana bir puzzle parçası getirdi. Minivan. Onu da yerine koyalım. Tabii burası değil. Burası minivan için de çok geniş. Çok merak ettim. Bu geniş alana kim gelecek? Minivanın yeri burası. Acaba bu büyük geniş alana hangi araç gelecek? Hey! Kocaman bir itfaiye. Üstünde merdiveni var. Acaba kendisi mi girecek buraya? Hayır, hayır, hayır. İşte burada bir parça getirdi. Büyük bir resim. Resimlerden en büyüğü bu. Onun yeri belli. İşte burası. Puzzle'ımızın bütün parçaları tamamlandı. İtfaiye bana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bir parça düştü. İtfaiye araçlarından kolay kolay parça düşmez. Bu da ne? Bu bir halka. Ve daha bir sürü halka var. Anladım. İtfaiye arabası bana bunu anlatmaya çalışıyor. Halkaları benim için getirdi. Bakalım kaç tane halka getirmiş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane halka getirdi. Teşekkürler itfaiye arabası.
<laughs> Ben tırtıl oldum. Burası da benim kuyruğum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Kuyruğumun on tane halkası var.
Evet Tırtıl. Biz bugün araçların getirdiği bütün parçaları yerlerine yerleştirdik. Araçlar, sizin önemli görevleriniz var. Haydi, herkes görev yerine. Ambulans hasta ve yaralıları taşır. İtfaiye arabası yangında ve kurtarmada görev alır. Polis arabası şehrin güvenliğini sağlar. Peki diğer araçlar nerelerde görev yapar? Büyüklerinize sorun. Hoşça kalın. Ya da bir sonraki videoda tekrar beraber ne yaptığını izleyelim. Bum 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 bum.